Gün kavurucu sıcaklığın kumlara yankılandığı bir sessizlikle ilerlerken yolcunun ayak izleri uçsuz bucaksız çölde siliniyordu. Her adımda ufuk dalgalanan bir serap gibi oynuyor, güneşin altında parlayan bir nokta göz kırpıyordu. Yolcu gözlerini kısıp o tuhaf ışığa yaklaştıkça parıltının bir hayal değil, altından yapılmış bir kapı olduğunu fark etti. Ne yanında bir duvar vardı, ne de ardında bir yapı. Kapı boşluğa açılıyordu. Sanki varlığıyla yokluğu aynı anda temsil ediyor, insanı bir bilmeceyle baş başa bırakıyordu. Yolcu kapının anlamını sorguladı. Boşluğa açılan bir eşikten geçmek nereye varabilirdi ki? O an içinden yükselen bir ses sessizliğin tam ortasında yankılandı. Gerçek kapılar gözle değil, kalple açılır. Bu söz yolcunun zihninde yankılanırken korkularını bir kenara bırakıp yüreğinin sesine kulak verdi. Derin bir nefes aldı, adımını kapıya doğru attı ve altın kapıdan geçti. Bir anda kendini yıldızlarla dolu bir gökyüzünde buldu. Fakat bu yıldızlar birer harf gibi dizilmişti. Sanki gökyüzü devasa bir kitap sayfasına dönüşmüştü. Yolcu parlayan harflerin anlamını düşünürken evrenin okunmayı bekleyen bir kitap olduğunu fark etti. Ama asıl kitap dışarıda değil, insanın ruhunda gizliydi. Her insan kendi içindeki sayfaları okumadan hiçbir kapıdan tam anlamıyla geçemezdi. Altın kapı yavaşça silinirken yolcu kendi kendine fısıldadı. Demek ki yol hep içime çıkıyormuş. Ve artık çölde yürürken yalnız olmadığını biliyordu. Çünkü içindeki evrenin kapılarını açmayı öğrenmişti.